Arkadaşlar selamun aleyküm. Şu anda Kadıköy'de ileri motordayız. Yanımızda da gördüğünüz gibi Yuki'nin Hecktor Pro modeli var. Daha önceden Yuki Hecktor Pro'yu çekmiştik ama bu yeni bir model. Daha doğrusu yeni model deyince model araç aynı araç. Teknik özelliklerinde birazcık farklılıklar var. Daha doğrusu motor gücünde biraz farklılıklar var. Aküsü falan gene aynı arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Aynı akü ama motoru bunun daha güçlü. Eskiden 3 kW'tı. Şimdi 4 kW'a çıkmış. Artı eskiden 60 volttu. Şimdi 72 volta çıkmış. Bunun tabii ki artıları da bayağı var arkadaşlar. Hem güç olarak hem menzil olarak daha fazla artıları var yani. Şimdi aracımızı incelemeye geçeceğiz ama daha önceden bunu dediğimiz gibi incelemiştik. İncelemeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olurlarsa seviniriz. Videomuzu da beğenirseniz hype puanı da verebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca onu da söyleyelim. Şimdi aracımızı bir incelemeye geçelim. Yuki Hecktor Pro arkadaşlar aynı araç. Hiçbir fark yok. Zaten dediğimiz gibi dışı aynı. Sadece teknik özelliklerinde motor gücünde biraz farklılıklar var. Ama onun haricinde farları, lambaları, görünüşü, kaportası her şey aynı. Bakın gene burada ambiyans ışıkları da var. Kırmızı şekilde burası. Buralarda böyle led, uzun kısa mercekli farlarımız var. Sis farı var. Ön tarafta hiçbir fark yok. Arkada da fark yok. Lastikler de aynı. Aynası da aynı. Hemen bunun altında bir bagajımız var burada. Çift cam sileceğimiz var. Aynalarımızın şeklinde bir değişiklik var. İçeriden baktığınız zaman da arkayı eskiye göre biraz daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. 135 70 12'de lastiklerimiz var. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım. Evet, 135 70 12 lastiklerimizin ölçüsü. Alüminyum jantlar. 4 lastiğimizde hidrolik disk fren var. Ama bunlarda ABS falan yok arkadaşlar. Yaş yerlerde falan güvenip de hızlı gitmeyin. Ona göre gidin. Aynı şekilde amortisörlerimiz falan her şeyi aynı. Arka tarafta zaten daha önceden bir ufaktan yukarıya vurma şeyi vardı. Sorunu vardı. Gene büyük ihtimalle vardır diye tahmin ediyorum. Burada şarj yerimiz var. Ev elektriğinden bunu 6 ile 8 saat arası sürelerde şarj edebilirsiniz. Tabi isterseniz iş yerinizden de şarj edebilirsiniz. Aracın arka tarafına geçtiğimiz zaman da arka tarafta gene aynı yuki hecktor Pro. Yalnız şuraya X9 yazısını eklemişler. Daha önceden bu yoktu. Onu eklemişler. Geri görüş kameramız burada arkadaşlar, bakın. Burada plaka yerimiz var. Plaka lambası var. Şu anda da yanıyor zaten. Onun haricinde ortada bir tane lambamız var. Reflektörler var. Burada da arkadaşlar yeni motorumuz var. Yeni motorumuz eskiyle baktığımız zaman hemen hemen aynı gözüküyor ama bu motor eskiye göre daha güçlü. 4 kW'lık bir motor. 3 kW'lık bir motorumuz vardı daha önceden. Ona göre bu daha güçlü. Ayrıca bu motorun voltajı da 72 volt. Eskisi 60 volttu. Şöyle bir sorun vardı. Akünün şarjı iyice azaldıktan sonra rejen yapıyordu. Ama şimdi 72 voltluk motorla tabii ki ayağınızı gazdan çektiğiniz zaman daha kısa sürede direkt şarja başlayacaktır. Yani rejen olayından dolayı birazcık da menzilinizin artacağını tahmin ediyorum. Ayrıca fren balatalarınızın da ömrü. Aracın arka tarafındaki camı da baştan başa bakın arkadaşlar, bir köşeden diğer köşeye kadar gidiyor. Gayet iyi. Ortada da şurada reflektörümüz var. Frene bastığımız zaman orada da lambamız yanıyor arkadaşlar. Kapımız gayet geniş diyebiliriz. Rahatlıkla aracın içine inip binebiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok.
Kapımız da bu şekilde. Gördüğünüz gibi aynı uzak doğu arabalarındaki gibi buradan otomatik kapı kilidi var. Burada cam düğmemiz var. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde bir tane düğmemiz de orada var. Camlarımızı otomatik olarak kullanabiliyoruz. Açıp kapatabiliyoruz. Arkada iki kişilik bir koltuğumuz var. Emniyet kemerleri var. Buraya iki yetişkin, bir de ufak çocuk araya rahatlıkla oturabiliyor. Aracın iç izolasyonu falan fena değil arkadaşlar. Dört dörtlük olmasa da sonuçta sınıfına göre gayet iyi. Sonuçta bu L6 sınıfı elektrikli bir araç. Şöyle kapıları da kapatalım. Camı da kapatalım. Ve yol sesinden kurtulalım arkadaşlar diyeceğim ama sunroofumuz açık mı? Açık değil. Bakın çift böyle aynalı güneşliklerimiz de var. Şöyle bakın, bu da aynalı. Burada tavan lambamız var. Bu şekilde tavan lambamız da yanıyor arkadaşlar. Açılır tavanımız var ve bunu da gördüğünüz gibi böyle güneşten korumak için bu şekilde yapmışlar. Bence gayet iyi olmuş o benekler, noktalar. Ön tarafta çift ekranımız var. Sol tarafta hızımızı, akünün durumunu, kilometremizi, toplam kilometremizi gösteren göstergemiz. Sağ tarafta da multimedya ekranımız var. Bluetooth'tan bağlanabiliyorsunuz, video izleyebiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz. Radyosu da var gördüğünüz gibi. Bu şekilde, hatta böyle bakın video yeri. Burada da fotoğraflarınızı falan telefonunuzdan görebiliyorsunuz. Ambiyans ışıkları var bu şekilde içeride. Gece gerçekten çok güzel. Bunu isterseniz anahtarsız olarak da çalıştırabiliyorsunuz. Yani anahtarsız çalıştırma da var burada. Bastığınız zaman çalışıyor. Zaten biz de bu aracı kullandığımız için çok iyi bir şekilde biliyoruz bunları. Şurada da şarj kablomuz var. Bakın arkadaşlar. Ön koltuklarımız hareketli ve fonksiyonel. İleri geri hem gidiyor geliyor hem de sırt dayaması da arkaya doğru yatabiliyor. Bu şekilde gayet güzel. Tabii bu araçla ilgili başka videolarımız da var ama aracı merak edenler, ilk defa görenler de varsa biz onlara gene bir araç hakkında da bilgiler verelim. Rampalarda falan kesinlikle sizi 3 kW olanı zorlamıyor. Seriliği falan da gayet güzel. Ben bunu burada birazcık kullandım. Kısa bir mesafede. Daha önceki Yuki Hecktor Pro'ya göre birazcık daha bunun kalkışını yumuşatmışlar. Bence daha güzel olmuş. Çünkü o çok seri bir şekilde kalkıyor ama bunu tabii yolda kullanmadığımız için kesin bir şey söyleyemiyorum. Yolda kullansaydım seriliğini daha iyi görürdüm ama benim gördüğüm kadarıyla biraz daha ona göre daha kalkışlarda falan daha yumuşak kalkıyor. Ama bunda 4 kW'lık bir motor gücü var. 4 kW'lık motor gücü de bayağı bir fark yapar yani arkadaşlar. Zaten daha önceki 3 kW'lık motor gücü olan rampalarda falan kesinlikle zorlamıyordu. Çok rahat mesela 4 kişiyle falan biz rampalardan çok rahat bir şekilde çıkıyorduk. Hatta iri yarı böyle en zayıfları benim. Ben de 80 kilonun üstündeyim yani. O şekilde 4 yetişkin yuki hecktor Pro ile rampalardan çok rahat bir şekilde çıkıyorduk. İç genişliği de fena değil arkadaşlar. Normal bir otomobil gibi değil. Normal bir otomobil gibi bunlarda konfor kesinlikle aramayın. Hız olarak da zaten normalde bunlar 45 km olarak geçiyor hızı ama 50 kilometreye kadar düz yolda çıkıyor. Ayrıca rampa aşağı gidiyorsanız da yani 70'leri 80'leri Allah ne verdiyse gidiyor arkadaşlar. Tabii o hızları ben tavsiye etmem kesinlikle. Sonuçta bunların frenlerinde ABS yok. Frenleri birazcık zayıf arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani zayıf deyince frenleri güzel tutuyor ama frene biraz kuvvetli basmanız gerekiyor. Onun haricinde frenleri fena değil.
Rampada falan dediğim gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Hızlanması falan gayet güzel. Yani elektrikli bir araç alacaksanız Yuki Hecktor Pro bence fena değil. Ama şimdi tabii buna da rakip olan <laughs> araçlar da geldi arkadaşlar. Volta ev2 geldi. Hatta ben de Volta ev2 aldım. Onun motoru buna göre biraz daha güçlü. Hız olarak da biraz daha iyi. Bu L6 sınıfı, o L7 sınıfı. Bunda şu anda vergi ve sigorta yoktur. İlerleyen zamanlarda ne olur bilmiyorum. Ama L7 sınıfında sigorta ve vergi gerekiyor arkadaşlar. Ama tabii bu araçların hepsinde de ehliyetiniz olması lazım. Bunlarda müyane var. Bunları da belirtelim. Bakım zamanı geldiği zaman bakımlarını yaptırmanız lazım. Yaptırmazsanız garantiden çıkar. Bunlara da dikkat edin. Garantisi çıkana kadar ki zaten garantide de arkadaşlar çok fazla bir önemi yok bana göre. Çünkü ben çok fazla garantisine, yedek parçasına güvenmiyorum. Yani yedek parça ve garanti sıkıntısı var biraz arkadaşlar. Bütün markalarda var maalesef ki. Artık yani buna da bir çözüm bulunması lazım. Devlet bunlara bir kısıtlama, bir şey getirmesi lazım. İnsanlar şu anda çok bayağı hani sıkıntı yaşayanlar var. Zaten servis her yerde yok. Olanlar da birazcık maalesef ki her araca bakmak istemiyorlar. Elektriklere özellikle bakmak istemiyorlar ama o da neden anlamıyorum. Çünkü bu elektrikli araçlar çoğalıyor arkadaşlar. Artık servisler bu elektriklere birazcık özen göstersinler, öğrensinler. Bunlarda fazla bir sıkıntı yok. Bunlarda fazla bir sıkıntı yok. En basit araçlar bunlar. Yani bunları da yapamıyorlarsa zaten servis yapmalarına da gerek yok yani. Yuki Hecktor Pro böyle bir araç. Bence güzel. Rampa sıkıntısı yok. Menzili de bunları şöyle söyleyeyim. Agresif bir şekilde de kullansanız gene 100 kilometreyi çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sakin bir şekilde düz yollarda kullanırsanız 130-140 kilometrelere kadar da menzil yapabilirsiniz. Bence menzil olarak da yeterli, şehir içi kullanım için gayet uygun bir araç. Bu aracın tam şarjı sıfırdan 100'e arkadaşlar aşağı yukarı 5-6 saat civarında doluyor. Kullanım maliyetleri de gerçekten çok düşük. Yani 7,5 kW gibi bir batarya var. 7,5 kW bataryayla da 100 kilometrenin üstünde menzil yapıyorsunuz. Bence bunlar çok iyi arkadaşlar. Yani işe gidip gelmek için, sağa sola gidip gelmek için, özellikle bayanlar çocuklarını okula götürmek için bu tarz bir araç alırlarsa çok rahat bir şekilde çocuklarını okula götürüp getirirler. Servislere göre de çok çok daha uyguna gelir. Ayrıca araç da kendi kendini bir süre sonra amorti etmiş olabilir yani. Bunların haricinde merak ettiğiniz şeyler de varsa gene yorumlara yazarsanız denk gelirsek cevap veririz. Denk gelmezsek de bu aracı kullanan arkadaşlarımız cevap verebilirler. Artık 72 volt 4 kW motor bence eskisine göre çok daha iyi olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar. Aklımıza gelenler şimdilik bunlar. Dediğimiz gibi bu araçlarda çok fazla konfor aramayacaksınız ama ekonomik araçlar sizi işe veya işte çocuğunuzu okula, sağa sola, çarşıya, pazara çok rahat bir şekilde, ekonomik bir şekilde çok fazla trafikten çok fazla etkilenmeden, gene tabi İstanbul'da ne kadar da olmasa trafik oluyor. Bunlarla da olsa etkileniyorsunuz ama genel olarak normal araçlara göre bunlarla çok daha rahat bir şekilde işe gidip gelebiliyorsunuz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ayrılmadan önce kanalımızdan bir zahmet abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.